Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni çıkacak oyunun, yani Ovilex Software'in bir videosunu çekeceğim. Ee, bu videoda bu resmi, resimde neler olduğunu, nasıl bir şey olacağını, yeni çıkacak oyunun nasıl bir şey olacağını falan anlatacağım size. Ben de tahmin ediyorum resimlere göre. Bu videoyu çekmeyi ilk ben düşünmedim. Bir arkadaşım, yani ATAKANKİNG, yani onun kanalında aşağıda linkini veririm. Ondan gördüm. Bana önerdi videoyu çekmemi. Ben de ondan çekiyorum. Ee, bu oyun Amerika ya Amerika'da Amerika'da galiba ya da İngiltere'de çekecek, çoğunlukla büyük bir şans Amerika'da çünkü, ama İngiltere'de de olabilir. Bu iki katlı otobüs var karşıda, yani benziyor. Bir de sağdan, yani soldan gidiyor arabalar, direksiyon gene sağdan. Tamam, bu videoda gördüğünüz gibi bir taksi mi, takside mi neyiz? Şurada solda bir kırmızı giysili bir kadın var. Taksiyi dur, yani taksiye binmek istiyor. Taksi de sola çekecek. Burada başka bir, yani karşıdan başka bir siyah taksi geliyor. Şu anda arkadaşlar sesim iyi olmayabilir. Yeni kalktım. Tam yeni demez de biraz yeni kalktım. Ee, oyunun grafiklerine bakılırsa güzel grafikleri var. Ee, insanlar var, bayağı araba var. Bu fotoğrafta başka taksinin içini görüyoruz çoğunlukla. Başka fotoğraflarda daha çok yargılayabiliriz. Yani yargılayabiliriz derken daha çok inceleyebiliriz. Burada bir radyosu var. Kaç kilometre gittiğini sayan bir şey var takside. Galiba sıfır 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 diye kırmızı yazılarla. Ee, taksi güzel. Hmm, başka pek bir şey diyemem. O zaman ben arkadaşlar video duracağım. İkinci fotoğrafa geçelim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ben bu videoyu tek fotoğraf yaparım diye düşünmüştüm ama video kısa oldu. O kadar kısa tutmak istemedim videoyu. Ondan ikinci, ikinci fotoğrafı da geçtik. Bu fotoğrafta iki tane taksi geçiyor önümüzden. Bir babanın oradan dönme yerinden, ortasındaki güzel bir otluk taşlık falan. Bir taksi sarı siyah. Yani taksiler güzel. Yani modern. Birisi gene siyah. Sonra sol üst köşeye yakın bir yerden gene Ferrari gibi bir şey geçiyor. Sonra oradan bir tane minibüs, kırmızı bir tane.
Bakılırsa büyük bir şehir olacak oyunda. Bir de büyük binalar falan olacak. Oyun için o bayağı bir uğraşılmış olması lazım. Çünkü grafikleri falan güzele benziyor. Yol falan gerçekçi olmuş. Sonra bayağı araba var. Bayağı insan var. İş yerleri var gibi, şu sol üst köşede bir bina var. Bence orası bir iş yeri. Bence. Bok da çıkabilir. Ee, sen <laughs> ee, ortadaki şey ne öyle? Ben onu yapmasaydım yazıklar olsun size. Tamam, onu geçelim. Ağaçlar biraz daha uğraşılabilirdi. Üstüne gidilebilirdi ağaçların ama o kadar üstüne, üstüne gitmemişler ağacın. Biraz tam gerçekçiye benzemiyor biraz, yani o kadar denemez. Benim yani bir puan kırdım ağaçlarla otlardan. Yani otlar dediğim çimenler değil. Şu an ortada baba da var ya, o da biraz gerçekçiye benzetemedim. Taş daha gerçekçi duruyor. Bir de arabalar, bir de yol. Bir de insanlar tam göremedim. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Daha böyle Ovilex Software, Ovilex Software videolarına gelmesi istiyorsanız like atmayı unutmayın. Ee, yorum yapmayı, nasıl videolar çekebilirim ya da nasıl oyunlar istediğinizi falan önermeyi ve daha gelen videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın ve bay bay.